Kripto Takip kanalına hoş geldiniz. Eski Wall Street trader'ı Jordan Belfort, Dogecoin ve Shiba Inu'nun hayranı değil ve bu meme coinleri sert bir dille eleştiriyor. Çılgın hayat hikayesi Martin Scorsese'nin The Wolf of Wall Street filmine ilham kaynağı olan eski borsa komisyoncusu Jordan Belfort, son röportajında meme coinleri eleştirdi. Ünlü Amerikalı girişimci, en popüler iki şaka kripto para birimi olan Dogecoin ve Shiba Inu'nun gerçek bir değeri ve faydası olmadığını söyledi. Daha sonra, shitcoin'lerin tek amacının insanları paralarından ayırmak olduğunu savundu ve bunların insanları zengin etme yeteneklerini sorguladı. Jordan Belfort konuya yönelik açıklamalarına şunları ekliyor. Milyonlarca ve milyarlarca kazanan insanların çılgın hikayelerini duyuyorsunuz ama kaybeden insanlar da var. Doğru bir yatırım değil. Ekim ayında %800'ün üzerinde yükselen Shiba Inu, Kasım ayında %29 düştü. Yine de Meme Coin, sinema salonu AMC ve çevrimiçi elektronik perakendecisi ile birlikte birçok şirketten benimsenme görmeye ve Doge'nin Elon Musk'tan destek almaya devam ediyor. Sizler Doge ve Shiba Inu hakkında ne düşünüyorsunuz yorumlarda belirtebilirsiniz. Yükselme potansiyeli taşıyan coinlerden, güzel karlar elde edebileceğiniz ön satışlardan ve diğer önemli kripto haberlerden anında haberdar olabilmek için diğer videolarımızla göz atmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.